İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Ekrem İmamoğlu, Sultanbeyli Battalgazi Mahallesi İtfaiye İstasyonu'nun açılışında söz aldı. İmamoğlu konuşmasında, böylesi zor bir dönemde özellikle benim siyasi yol arkadaşlarıma, özellikle benim siyasi Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde siyaset yapan arkadaşlarıma ya da belediye başkanı olan, meclis üyesi olan, milletvekili olan partimizin üst yönetimine net olarak bir şey söylemek isterim. Zaman önümüzdeki sürece dair en iyi şekilde hazırlanma zamanıdır dedi. İmamoğlu, zaman milletin sorunlarını konuşmaya ve o sorunlara çözüm bulmayı bize emreden bir zamandır. Zaman hele hele aynı odada, aynı mekanda, aynı çatı altında siyaset yapan insanların sen benim ayağıma bastın, sen benim koluma dokundun ya da karnıma dirsek attın, yüzüme sert baktın deme zamanı değildir. Bununla uğraşan kim varsa benim yol arkadaşım da değildir nokta ifadelerini kullandı.